Bazen mesafe ve sessizlik en iyi terapidir. Bazı yaralar kelimelerle sarılmaz. Bazı kırgınlıklar ne kadar anlatılırsa anlatılsın hafiflemez. İşte o anlarda insan en derin sığınağını arar. Mesafe ve sessizlik. Mesafe yalnızca fiziksel bir uzaklık değildir. Bazen bir adım geri çekilmek, bazen geçmişle arana görünmez bir duvar örmektir. Bir anlık ferahlık için değil, ruhunun kendi kendine nefes alabilmesi içindir bu uzaklık. O mesafede ne kalabalıklar vardır ne de gereksiz gürültüler. Sadece sen ve düşüncelerin. Orada zamanın ağırlığı hafifler. İçindeki karmaşa yerini dingin bir boşluğa bırakır. Sessizlik ise başka bir öğretmendir. Konuşmanın, anlatmanın, tartışmanın bittiği yerde başlar onun derinliği. Sessizlik yalnızca seslerin yokluğu değildir. Kalbinin, zihninin, ruhunun birbirini duyabildiği bir alandır. Sessizliğin içinde kendi yankını dinlersin. Sustuğunda fark edersin kelimelerin anlatamadığını bazen sessizlik bağırır. Mesafe ve sessizlik iyileşmenin en iyi yoludur. Çünkü bazen bir insanın kendini bulması herkesten uzaklaşmasıyla mümkündür. Ve bazen bir insanın en büyük haykırışı sessizliğiyle olur. Belki de en zor şey bu terapiyi kendine hediye etmeyi öğrenmektir. Ama bir kez mesafenin huzurunu, sessizliğin şifasını keşfettiğinde kendi yaralarını saracak gücün hep sende olduğunu anlarsın.